Sağlıklı bir cinsellik yaşarsan o kadar dişi hissediyorsun. Ne kadar dişi hissedersen o kadar haz alıyorsun. Ne kadar haz alıyorsan partnerine daha çok güveniyorsun. Ne kadar partnerine
Arkadaşlar bazısı gelir, görürsünüz. Atıyorum ki kadın çok dişildir. Belli ki bunu karşındaki partneri arzuluyordur.
Ee, birinin seksten önce veya sonrasında dayak yediğini görmüş ve şu an eşiyle birlikte olamıyor. Bunun için gelmişti bana. Ee, peki bu onun mu blokajı oluyor? Şahit olduğu için bu e, şiddete? Yoksa?
Şahit olmuş mu buna?
Evet evet gözü önünde başkasının dayak yediğini görmüş.
Birebir gözünün önünde olmuşsa evet, onun blokajı, yaşanmış blokaj.
Anladım. Ben de bu noktayı hipnoterapiyle aşmaya çalışıyorum şu anda.
Çok güzel.
İkinci seansımızdayız.